Pava Education kanalına herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Milano'ya giden trendeyiz. Çoğunuzun bildiği üzere ben Milano'da yapay zeka okuyorum. Aslında okuduğum bölüm Pavia Üniversitesi, Bicocca Üniversitesi ve Milano Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir program olduğu için bazı derslerim Milano'da, bazı derslerim Bicocca Üniversitesi'nde, bazı derslerim de Pavia'da oluyor. İlk senem Pavia'da olduğu için ben sürekli Pavia'da yaşamayı tercih ettim ve yaşam masrafları daha az olduğu için burayı tercih ettim. Hala Pavia'da yaşamayı tercih ediyorum çünkü daha uyguna geliyor benim için. Ve çoğunlukla haftanın her günü neredeyse Milano'ya gitmem gerekiyor. O yüzden de bu treni kullanıyorum. Sizin çoğu öğrencinin de merak ettiği bir soru bu. Başka şehirde yaşayıp başka şehirde okumak nasıl bir deneyim diye. Aslında çok zor değil. Eğer İstanbul'da yaşadıysanız 30 dakikalık bir tren yolculuğuyla şehre ulaşabiliyorsunuz. Milano'ya ulaştıktan sonra da hemen zaten çok yakınında oluyor kampüsünüz genelde. Benim diğer iki kampüsüm de çok yakın. Biri Milano Lambrate durağında, birisi Milano Greco Pirelli durağında. O yüzden ikisine de bu trenle, S13 adlı trenle çok kolay bir şekilde gidebiliyorum. Birine gitmek 30 dakika, birine gitmek 40 dakika sürüyor. Bunun için ulaşım ücretleri genelde bir tık daha pahalı oluyor. Fakat benim bölümüm için, sadece benim bölümüm için sağlanan bir tren indirimi var. %75 indirimli bir tren kartı sağlanıyor. Bu tren kartıyla birlikte Trenord'un sağladığı tüm trenlere Milano Pavia arası 19,5 euro aylık ücret ödeyerek derslerime gidip gelebiliyorum kolayca. Bu aslında üniversitenin bana sağlamış olduğu çok güzel kolaylıklardan bir tanesi. Şimdi size yolculuğun nasıl geçtiğini göstereceğim. Trene, etrafı ne kadar sürdüğünü size söyleyeceğim. Dediğim gibi genelde yolculuk 30 dakika ya da 50 dakika sürüyor diğerine gitmek. Ama çok 50 dakika sürmüyor, 40 dakika vesaire sürüyor. Yürümekte 5 dakika vesaire yürüdüğüm için bir saatin altında başka bir şehirde, başka bir üniversitede eğitime gitmem kolay oluyor. Bu aslında İstanbul gibi bir şehir için mesela çok zor bir durum. Büyük şehirlerin dışında da küçük şehirler, destekleyici şehirler olduğu için nüfusun artmasını engellemek adına biraz daha kolay oluyor. İstanbul gibi çok büyük bir şehir olmadığı için çok daha kolay oluyor sandığınızdan. Hadi şimdi hep birlikte yolculuğa devam edelim. Tren yolculuğumuzdan sonra şu anda üniversitedeyiz. Size şimdi birazcık etrafı göstereceğim.
Şimdi biraz da benim bölümüm hakkında sorulan sorulara cevap vereceğim. Ben Milano Üniversitesi, Bicocca Üniversitesi ve Pavia Üniversitesi'nin birlikte yapmış olduğu program olan Yapay Zeka programını okuyorum. Yapay Zeka programının içerisinde neler var? Bu bir mühendislik programı değil belli başlıca. Matematik departmanı altında geçiyor. Matematik departmanında görüyorum derslerimi. Yani science bölümü olarak geçiyor. Yani bilim bölümü olarak geçiyor. Yani bir mühendislik diplomanız olmuyor açıkçası ama yapay zeka okumuş oluyorsunuz. Bu da size çoğu master programına, mühendislikte de kabul olabileceğiniz programlara kapı açan bir program aslında. Çünkü çoğu kodlama derslerini, matematik derslerini, fizik derslerini, kuantum fiziği dersini daha detaylı gördüğünüz için sizin aslında mühendislikten çok da bir farkınız olmuyor. Hatta daha da yenilikçi bir bölüm olduğu için avantajları çok daha iyi oluyor mühendislikten ve çok rakibiniz olmuyor gerçek iş bulma konusunda. O yüzden iş bulma olanaklarıyla birlikte çok güzel bir bölüm ve yenilikçi bir bölüm. Şu an ben ikinci senemin ikinci dönemindeyim. Geçen sene başladım bölüme. Ondan önce Torino'da okuyordum. Torino'da bilgisayar mühendisliği okuduktan sonra buraya geçmeye karar verdim. Çünkü bölümün güzel olduğunu düşünmüyordum ve okulun çok zorlayıcı olduğunu düşünüyorum. Hala okul gerçekten zor. İtalya'da lisans okumak diğer programlara nazaran gerçekten zor olduğu için, yüksek lisansla veya PhD'ye nazaran bir tık daha zor olduğu için zorluk seviyesi tartışılamaz. Her türlü zor olacağı kesin. Çünkü İtalyan üniversitelerinin şöyle bir mantalitesi var. Girmesi kolay ama bitirmesi zor olan üniversiteler. Onun dışında diyebiliriz ki benim bölümümün şöyle bir özelliği var. Üçüncü senede trackler var. Yani kendinize bir bölüm seçmeniz gerekiyor. Bazı şeyler daha yoğun oluyor o bölümlerde. Mesela kuantum fiziği track'i var. Daha fazla fizik dersi vesaire alıyorsunuz son senenizde. Ya da Brain Cognition and Society diye bir track var. O da size neuroscience, nörobilim hakkında ve diğer şeyler hakkında bilgi veriyor. Marketing track'i var. Onda da marketingle ilgili bir sürü şey öğreniyorsunuz. AI related marketing vesaire öğreniyorsunuz. Diğeri de Healthcare Systems ve Industrial Systems, öyle bir track daha var. Orada da machine learning, biraz daha otomasyonla ilgili şeyler öğrenip sağlık sektöründe de AI related işlerde çalışabiliyorsunuz. Onun dışında zaten dediğim gibi önceden de ilk senenin çoğunlukla dersler Pavia'da oluyor. İlk dönem Milano'daydı. İkinci dönem hepsi Pavia'daydı.
Ama ikinci senem ve üçüncü senem çoğunlukla hepsi Milano'da olduğu için ben Pavia'dan Milano'ya gidip gelmeyi tercih ediyorum. Çünkü masraflarımın daha az olduğunu düşünüyorum Pavia'da ve kiralar daha uygun Milano'ya nazaran. Ve Pavia'yı Milano'dan daha çok sevdiğim için orayı tercih ediyorum. Tabii ki de siz Milano'da yaşayıp Pavia'daki derslere de trenle gidip gelebilirsiniz. Bu da mümkün. Okulun sağladığı size kartı aynı şekilde yine doldurup tam tersi şekilde gidip gelebiliyorsunuz. Çünkü iki taraflı da işliyor kart. Bunun dışında bölüme girmek birazcık zor. Ben Avrupa kontenjanından girdiğim için benim için çok zor olmadı ve benim girdiğim zaman rekabet azdı ama gittikçe daha fazla artıyor. Bu dönemden itibaren ayrıca mülakatlar yapıyorlar bölümü alırken. O yüzden birazcık çalışmanız gerekiyor. Ve sınavdan yeterince yüksek almanız gerekiyor ki Avrupa kontenjanında olmayan öğrencilerin girmesi de mümkün olsun. Yani çok fazla öğrenci yok. Bildiğim kadarıyla bu sene 150 İtalyan, 30 da yabancı öğrenci alıyor. Non-European öğrenci alıyorlar. Bu yolda size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.